Güney Kore ve Çin'de eğitim danışmanlığı sektöründe hizmet veriyoruz. Ee, ve bu ülkelerde de oldukça başarılıyız. Ancak her öğrencinin profili burslu veya burssuz eğitim için yeterli olmuyor maalesef. Ee, bu anlamda hizmet verdiğimiz iki ülkeyi birbiriyle kıyasladığımız zaman e, Çin'de eğitim almak, Çin'de eğitim için kabul almak Güney Kore'ye göre daha kolay. Bu anlamda eğer Pro Kore burs başvurularında e, profili, o istenilen o profili e, siz karşılayamıyorsanız, akademik başarınız istenilenden daha düşükse, e, dil seviyeniz daha düşükse e, Çin burslarına başvuru yapabilirsiniz. Çin'de size sunabileceğimiz kısmi veya tam fark etmez. E, birçok burs var. Anlaşmalı olduğumuz üniversitelerin bursları. İsveç eğitimle başvuru yaptığınızda kabul alma ihtimalinizin çok daha yüksek olduğu burslar. Dilerseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Daha sonra size uygun bir eğitim planı çıkarabiliriz. Çin'de veya Güney Kore'de, bu tamamen sizin profilinize bağlı.